Arkadaşlar selamünaleyküm. Derin Mevzu kanalının en agresif ama en vatansever videosuna hoş geldiniz. Neden böyle başladım? Az sonra bunu anlayacaksınız. Hadi başlıyoruz. Büyük Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı İmparatorluğu'nun bugünün dünyasına bir mirası niteliğinde koskoca bir çınar devlettir. Bu videoyu yayınlama amacım burada Türkiye'ye dair sizin bildiğiniz gerçekleri tekraren size açıklamak değil. Fakat Batı medyasının Türkiye haberlerini sürekli takip eden bir kardeşiniz olarak ABD'de yayın yapan Atlantic Council isimli bir sitede hadsiz bir yazarın Türkiye hakkında kaleme aldığı yine hadsiz bir makalesine denk geldim. Bu konuyu makaleden alıntılayarak değil de yorumlayarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Alaycı bir şekilde kaleme aldığı yazının konusu Türkiye'nin komşularıyla sıfır sorun politikası ve şu anda sıfır komşusunun olması üzerine yazılmış bir yazı. Türkiye'nin devlet aklı bir dönem komşuları ile sıfır sorun söylemlerini evet dillendirdi. Peki gelinen noktada gerçekten sınır komşularımız ile neden sorun yaşar hale geldik? Bir de buna bakacağız şimdi. Irak'la başlayalım mesela. Yıllardır bu ülke topraklarından terör sızmaları ile ülkemiz 40 binden fazla vatan evladını şehit vermiş ve Türkiye'yi bölmek parçalamak için sinsice planlar yapanlar Irak topraklarında cirit atıyor. Bu yazarın bunlardan haberi var mı? Evet var. Ama bunları yazmak işine geliyor mu? Tabii ki hayır. Komşularımızla iyi ilişkilerimiz olduğu dönemde biz bu bölücüleri nerede karşılıyorduk? 90'larda Şırnak'ın bilmem ne dağlarında, Baraka'dan karakollarımızda. Şimdi savunma sanayisi çağ atlayan Türkiye Irak'a diyor ki topraklarından bana yapılan saldırıları durdurmazsan 40 kilometre 50 kilometre senin topraklarına girerim, orada üstlenirim ve o terör yuvalarını darmadağın ederim. Bunu yapıyor mu şu an Türkiye? Evet. Peki bu kimin zoruna gidiyor? İşte böyle Batı zihniyetli yazarların. Daha neyi bekleyecekti Türkiye? Irak'ın İran ve Şii etkisinden kurtulmasını mı? İşgalci ABD'nin bu bölücüleri daha fazla desteklemesini mi? Irak pratikte üçe bölünmüş durumda arkadaşlar. Bu sadece resmiyete dökülmedi. Batı biliyor ki eski anlaşmalar Irak bölündüğünde devreye girecek ve Türkiye misak-ı milli sınırlarında olan Musul ve Kerkük'e el koyacak.
Burada petrole çöken ABD bunu ister mi? Hayır. Irak Türkiye'nin sınır güvenliği isteklerini yerine getirebilecek bir ülke mi ki Türkiye buraya müdahale etmesin? Bu yüzden kimse bu densiz yazar gibi Türkiye sıfır sorun politikası dedi ama Irak'la sorun yaşıyor diye bu ülkeyi sorgulayamaz. Herkes haddini bilecek. Gelelim Suriye'ye. Türkiye Suriye ile 2000'lerin başlarında sadece su yani baraj konularından başka sorun yaşamıyordu. Hatta diplomatik ilişkiler kardeş halklara sahip olunmasından dolayı ileri düzeydeydi. Ta ki 25 Mart 2011'de Dera'da bir grup gencin rejim karşıtı gösteri düzenlemesine kadar. Suriye İç Savaşı'nın başladığı tarihtir bu. Bilmeyenler için hatırlatıyorum. Bunda Türkiye'nin bir dahli var mı? Yok. Şu an Türkiye'nin kukla Esad yönetimiyle dost olması için bana tek bir neden söyleyin. Var mı? Yok. Suriye'den Hatay'a, Kilis'e, Osmaniye'ye onlarca bomba atılmış, bebeklerimiz dahi şehit edilmiş, yıllardır Irak gibi bölücülere ev sahipliği yapmış Suriye ile mi dost olmamız gerekiyor? 10 yıldan fazla iç çatışma içinde olan bu rejim ne yapmış bakın ben size söyleyeyim. 217 kez kendi insanına, halkına kimyasal silah kullanmış. Yüz binlerce kişiyi öldürmüş, genç, yaşlı, kadın, çoluk çocuk demeden. 7 milyona yakın Suriyeli mülteci olmuş. Net 4 milyona yakınına Türkiye ev sahipliği yapıyor bu mültecilerin. Yaklaşık 13,5 milyon insan ülkede yardıma muhtaç hale gelmiş. Rejim 15 bine yakın kişiyi işkencelerle öldürmüş. Sonra da bu batı zihniyetli yazar çıkmış diyor ki Türkiye'nin komşularıyla sıfır sorun politikası çökmüş. Ne diyecekti Türkiye? Ya Esad, kendi halkını biraz daha bombala da senin halkın bana gelsin. Avrupa Birliği zaten bana onlarca milyar dolar para veriyor onlar için. Şaka gibi değil mi? Dahası var. Türkiye'yi işgal etmişiz. Askerlerimizin ne işi varmış Suriye'de vesaire. Ankara Anlaşması ile şekillenmiş tam 911 kilometre sınırımız var Suriye ile. Ne yapsaydık? Sınırımızın bir adım ötesinde bir terör devletinin, bir terör koridorunun temellerinin atılmasına göz mü yumsaydık? Batı ve bu yazar için, Avrupa Birliği ve ABD için evet ama bizim için hayır. Biz sıfır sorun yaşayacağız dedik ama zalimlerle kol kola olacağız, bölücülere göz yumacağız demedik ya, kimseye de böyle bir söz vermedik. Bu yüzden bayrağımız şu an İdlib'de dalgalanıyor. Gün gelecek Halep'te de dalgalanacak inşallah. Misak-ı milli sınırlarımızı unutmayın arkadaşlar. Gelelim Güney Kıbrıs Rum kesimine. Bu Rumlar yıllarca adada kendilerini tek hak sahibi gördüler ve hala da öyleler. 74 harekatından önce yaptıkları zalimlikler Helenizm rüyası üzerine yapılmış vahşetten başka bir şey değildir.
Soydaşlarımız, kardeş halk Kıbrıs Türklerinin haklarını Avrupa Birliği'nin arkasına saklanarak gasp etmeye çalışan Rumlar kusura bakmasınlar da bu rüyalarından uyanmadıkları sürece zaten bizimle dost olmasınlar. Her seferinde Kıbrıslı Türkleri yok sayıp Avrupa'ya şirin görünmek için oturdukları ve kaçtıkları masaya adam akıllı oturmazlarsa Türkiye eninde sonunda ya bu adaya 82. plakayı verecek ya da Kuzey Kıbrıs'ın Dışişleri Bakanlığı'nı ve Savunma Bakanlığı'nı Türkiye'ye bağlayacaktır. Kendisini Akdeniz'de enerji merkezi sanan ve bu hayalle yatıp kalkan Rumların Avrupa'nın arkasına sığınarak kestiği ahkam ancak Türkiye'nin Gelibolu fırkateynini görene kadardır. Türkiye Akdeniz'de en fazla kıyısı olan ülke olarak ne kendi haklarından ne de Kıbrıslı Türklerin haklarından asla taviz vermeyeceğini bu Rumların kafasına vura vura öğretecek. Bu yazar gibiler de Türkiye'nin bu hak savunmasını birilerine şirin gözükmek için işgal ya da gasp diye yazmaya devam edecek. Gelelim Yunanistan'a. Yunanistan'la dost olabiliriz ama nasıl? 12 mil safsatasından vazgeçerse, Lozan'ın sıkıntılı yönlerini tekrar masaya getirirse, zulmettiği Batı Trakya'daki Türklerin yaşadığı toprakları Türkiye'ye iade ederse tabii ki Yunanistan ile dost olabiliriz. Unutmadan bir de şu deli saçması Megali İdea hayallerinden vazgeçerlerse, bilmeyenler için söyleyeyim hemen. Megali İdea Yunanların Büyük Yunanistan hayalidir. Kafalarında resmettikleri haritada Türk toprakları neredeyse Ankara'ya kadar Yunan toprağı olarak görülüyor. Bu makaleyi yazan yazar Yunanistan'ın tüm bu hayallerinden haberdar değil mi sanıyorsunuz? O zaman yanılıyorsunuz. Çünkü bu batı kafalarının amacı Rum'u Yunan'ı güzellemek değil. Sadece katı bir Müslüman Türk kimliğine karşı giriştikleri bir mücadeledir. Ermenistan'ın Büyük Ermenistan ideallerinden, Karabağ'da, Hocalı'da yaptıklarından bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum. Ayrıca Ermenistan gelecekte Türkiye ile dost olmak için çaba sarf eder mi onu da bilmiyorum. Ama bildiğim bir gerçek var. 1915 olayları diye dünyaya masallar anlatıp yalandan ağlayan bu Ermenistan'ın Karabağ'da yaptıklarının hesabını Türkiye ve Azerbaycan Ermenistan'ın içinden geçerek 44 günde bu hesabı kapattı. Şimdi gerçekten ağlayabilirler. Çünkü İran bağlantısı kesilen, Rusya'nın sert ordu ideallerinin ellerine düşen bu Ermenistan yakın gelecekte açlık çekmeye başlayacak ve yavaş yavaş yok olacak. Türkiye'nin dostluğunu kazanmak kendi ellerindedir. Daha fazla yorum yapma gereği duymuyorum bu konuda. Şimdi gelelim sonuç kısmına. Bu yazar komşularımızı kaybettik demiş ya, göremediği şeyi ben ona hatırlatacağım şimdi.
Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Irak'a girdik. Pakistan'ı daha da kazandık. Suriye'ye girdik, Katar'ı kazandık. Libya'ya girdik, hem Libya'yı hem Ukrayna'yı kazandık. Karabağ'a girdik, Can Azerbaycan'ımıza gerçek bir yol açtık. Şimdi soruyorum, Irak, Suriye, Rum ya da Yunan hangisi bu kazandığımız ülkeler kadar bize fayda sağlayabilir? Yazarın düşüncesinin aynısına sahip Batı'nın asıl cevaplaması gereken soru şudur. Türkiye zalim komşu yöneticilerini bölücü idealler ile yaşayıp ülkelerini yöneten bu liderleri kaybettiği için gerçekten pişmanlık duyuyor mudur? Türkiye'ye saygı duymayı öğrendiklerinde hepsiyle tekrar dost olacağız inşallah. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Desteğiniz önemli dostlar. Bu nedenle videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.